Evet, boşluktan öncesine bakabilir miyiz? Boştan önce. Bakınız bir kere olay şu. 1960'larda, siz bilmezsiniz, ben de bilmem. 60'larda Cleve Backster, ki hepimiz çok iyi tanıyoruz, ünlü Amerikalı bir soruşturma uzmanı. Ya Allah'ını seversen. 60'larda bu adam bir deney yapmış. Bu bitki nasıl tepki vermiş? Bir insan gibi tepki vermiş. Bitki aynı zamanda şöyle tepki vermiş işkence edildiği zaman. He concluded that. Bu amcamız da ne sonucuna varmış? Bu amcamız da demiş ki he concluded that. Bu okuduğumuz hep past tense. Bitkiler diyor vallahi birbiriyle anlaşıyorlar. Bunlar gizli gizli konuşuyorlar diyor. Sonra ne olduysa but demiş ama onlar kesinlikle ışığa, sese, kokuya, dokunmaya tepki veriyor. Aynı zamanda onlar iletişim kurabiliyor. Zaman uyumu demiştim. Hiç dikkatinizi çekti mi? Bakınız öncesi verb 2 ile gidiyor. Sonrası present olmuş. Fark ettik mi? O zaman böyle bir geçiş böyle keyfi olamaz demiştik. Eksiden artıya, olumludan olumsuza geçişler ve zaman geçişlerinin arkadaşlar usul ve erkanı kanun ve yönetmelikle belirlendi, resmi gazetede yayınlandı. Eğer geçmişten günümüze geçeceksen hangi şık diyor ki Allah aşkına beni bir oku. Hangi şık diyor ki bak diyor ben diyor böyle geçmişten günümüze geçiş işlerine çok bakarım. Evet. Today diyor hem de geçiş ücreti almam diyor. Çok kötü bir espri yaptım, arada kaynamasın. Geçiş ücreti almadan bakın ne yapıyor? Bugün diyor bitkiler diyor ne yapamaz? Bilim insanları bitkilerin hissedemediğini ortaya koymuştur. Çünkü sinir sistemleri yok, merkezi sinir sistemi. Cevabınız Ceyhan oldu. Olayın mantığı net mi? Şimdi burada arkadaşlar biz dört temel uyumu uzaklaşıp özne referans uyumu, zaman uyumu, zaman mantığı, kronolojik sıra, bağlaç kalıp uyumu, konu odak noktası uyumu ve bu arkadaşlar uyumları aramazsak ne yapacağız? Sıkıntı yaşarız. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bu uyumları tek tek görelim.